Bu bölümde evimizde ve iş yerimizde kullandığımız cihazları internete nasıl daha hızlı bağlayabileceğimizi, birbirleri arasında nasıl daha hızlı iletişim kurabileceklerini anlatacağız. Bunun için Wi-Fi yedi teknolojisine ihtiyacımız var. Yanımızda bu teknolojiyi bulunduran cihazlardan bir tanesi mevcut. Şimdi bu cihazın bize sunduğu imkanlara yakından bakacağız. Örnek vermek gerekirse elimde yeni model bir telefon var. Bu telefon Wi-Fi yediyi destekliyor. Bundan bir yıl önce Wi-Fi yedi destekleyen cihazları, modemleri bulmak zordu ama artık kolaylaştı. Şu anda yanımda bir Wi-Fi yedi destekleyen yönlendirici var ve ben bu telefonun internetini bu cihazdan alıyorum. Şimdi hız testi yapmanın vakti geldi. Evde ve ofiste kullandığımız internetin güvenliğini sağlamak için yüzlerce saat kitap okumamıza, binlerce saatlik video izlememize gerek olmayabilir. Çünkü böyle cihazlar güvenlik konusunda kolay uygulanabilecek bazı çözümler sunuyor. Şimdi o çözümlerin neler olduğunu sizlere göstereceğim. Seçenekler içerisinde bir firewall, yani güvenlik duvarı var. Ben bu güvenlik seçeneklerini aktif edebiliyorum. Sadece buradaki güvenlik duvarı da değil. Örneğin ebeveyn denetimini de doğrudan modemden ayarlayabiliyorum. Hatta istemediğim web sitelerini buradan engelleyebiliyorum. Bu sayede kim hangi cihazı kullanıyor, hangi cihaza bu siteden bağlanıyor bunu bilmeme gerek yok. Wi-Fi yedi teknolojisine sahip olan böyle cihazların bir diğer avantajı da görmüş olduğunuz gibi kalabalık ortamlarda kullanılan, cihaz sayısı neredeyse yüze yakın olan ortamlarda tüm iletişimi kolaylıkla yönetebilmesi. Aynı zamanda çok yüksek hızı, çok sayıda kullanıcının dışında çok daha uzun mesafelere bu interneti ulaştırabilmesi. Görmüş olduğunuz bu ofis biraz kalabalık ve herkesin en az beş tane cihazı var. Bütün cihazlar internete bağlanıyor. elliden fazla cihaz internet altyapısını böyle aygıtlardan temin edebiliyor. Ve bu aygıtı kurabilmek için sadece fişe takmanız, Ethernet kablosunu bağlamanız, sonrasında da mobil uygulamayı kurmanız yeterli. Gerisi çok basit.